Mikrofon Senin Brüksel.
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 Merhabalar. Ben Eray Sular. kırk altı yaşındayım. Afyon Emirdağ doğumluyum. sekiz yıldır kahve iş-, işletmeciliği yapıyorum. Daha önceden başka sektörlerde transport işi yaptım. Belçika hayatına ayak uydurmaya çalışıyorum.
Bonjour, goeiedag. Sadık Köksal, elli üç yaşındayım. Doğum yerim Afyon Emirdağ ilçesi. Brüksel Bölge Milletvekiliyim.
Hello, ben Zeliha Öztürk, otuz iki yaşındayım. Sosyal hizmetler uzmanıyım. Brüksel'de doğdum.
Bonjour, ismim Mustafa Taşkıran. Aslen Çorum Osmancıklıyım, elli yedi yaşındayım. Emlak sektöründe çalışıyorum.
Bonjour à tout le monde. Ben Kamil Sayın, altmış yedi yaşındayım. Makina teknisyeniyim. Aynı zamanda Kültür Bakanlığı sanatçısı, halk şairiyim.
Belçika'ya ne zaman, nasıl geldiniz?
iki bin bir yılında turist olarak kardeşim getirdi. beş yıl turistlikten sonra evlilik yoluyla Belçika oturum kartını aldım. Evliyim, iki çocuğum var, bir oğlum bir kızım.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında babamın bizden evvel buraya gelmesi nedeniyle aile birleşim yoluyla annem ve dört kardeşimle birlikte Belçika'ya geldik. Daha sonra bir beşinci kardeşim de burada dünyaya geldi.
Ailem buraya, yani dedem ellili yılların sonunda e, ilk geliyor. Tekrar bir iki sene sonra e, aileyi ziyarete gidiyor. E, ikinci gittiğinde de altmış dört yılında gidiyor ve artık dönmek istemediğini söylüyor. Bunun üstüne anneannem bütün aileyi toplayıp Brüksel'e göç ediyorlar. bin dokuz yüz altmış dört yılında annem geliyor. E, biz şu anda beş jenerasyondur Belçika'da yaşıyoruz.
Buraya geldiğimde zaten Türkiye'de bir üniversite bitirmiştim. Bir özel şirkette çalışıyordum. Özel şirkette çalışırken iş ilişkilerinde e, insanların genelde yurt dışında okuduğunu ve çok iyi yabancı dil bildiklerini gördüm. Ve kendim de yurt dışında okumayı kafaya koydum. Bu nedenle Belçika'ya geldim. E, bin dokuz yüz seksen altıda e, siyasal bilgiler okumak üzere. E, bin dokuz yüz seksen altıdan beri e, işte Belçika'dayım.
Biz ikinci kuşak sayılırız.
Ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında eşimle evlendim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılına kadar gelmedim. Türkiye'de, Ankara'da işim iyiydi. Eşimin ailesinin takdiriyle buraya gelmeye karar verdim. Ve burada da gayet güzel işler olduğu için burada kaldım.
Aklınıza gelen ilk atasözünü söyler misiniz?
Sakla samanı gelir zamanı.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Aynısı Fransızca'da var. Il n'y a pas de fumée sans feu.
Kurt e, neydi? Geçirdiği kışı Allah. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz.
Annem rahmetli çok sürekli atasözüyle konuşurdu. Ee, anneme ait olan, annemin de kullandığı, e, memleketin, yöremize ait olan atasözleri de var. Mesela ben Avrupa'ya okumaya geldiğimde sıkıntılar vardı. An, e, çözemiyorduk. İşte annem bana diyordu, sen bir tiftik keçisin, ne arıyorsun? Karaçalı bükünün içinde diyordu. Yani e, tiftik keçinin yapağısı, e, bayağı yünleri, tüyleri bayağı kıvırcık kıvırcık olur. E, Karaçalı bükü de büklerin en zorudur. İçine girdiğiniz zaman çıkamazsınız. Yani oraya girmemeliydin. Avrupa'da okumak macerası senin ne işineydi gibi, yani onu anlatırken bu sözü kullanırdı.
Atamızın Türk öğün çalış güven sözü vardır. Çalışarak her şeye ulaşacağımızı, doğrulukla her şeye ulaşacağımızı, dürüstlükle her şeye ulaşacağımızı öğrendik, şiar edindik ve bu yönde yürüyoruz.
Büyüklerinizden duyduğunuz, kulağınıza küpe olan sözler, öğütler var mı?
Babam rahmetli'nin bana bir sözü vardı çocukken çarşıda derdi. Oğlum areselik yapma. Ee, arese köpeğe yol kocadır derdi. Ben de derdim bu adam bana ne diyor derdim çocukken. Şimdi anlıyorum ki e, bunun anlamı yani boş boş gezme, başkasının e, ekmeğine öğün olmaz, hep çalış, kendini ayakta tut derdi. Ben de o sözden dayanarak hep çalıştım. Kimsenin üstüne yük olmadım. Kimsenin e, malına gözümü dikmedim. Hep çalıştım. Ömrüm boyunca çalıştım.
Yok, öyle bir özellikle bir yok. Yani genel şeyler, genel şeyler. Ama rahmetli babamın benden istediği bir şey vardı. Oğlum dedi, yalan söyleme, haram yeme, sigara içme diye bir öğütü vardı.
Ee, annem ve anneannem devamlı söyler ve çok doğru bulurum bu lafı. Ee, asıl azmaz bal kokmaz. Ne demek bu? Yani ne kadar e, çabalasan da çabala aslında kim olduğun, ne olduğun, kökenin senin aslında nasıl biri olduğunu değiştirmez yani.
Babamın bir lafı vardı. Tabii köydesiniz. Köylü biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde ben parasız yatılı okudum. Ee, çocuk okutmak çok kolay bir şey değil. Evde sürekli tartışma olurdu ve sürekli söylediği bir laf vardı. İşte masrafla nasıl karşılayacak konusunda. Kırar sarar bir şeyler yapardık derdi. Babamın lafı Allah büyüktür, Allah yardım eder, kırar sarar bir şeyler yapardık derdi. Bu lafı hiç unutmam.
Babam rahmetli derdi ki yavrum doğruluk dost kapısıdır. Dolanır dolanır gelirsin derdi. Doğruluktan şaşma derdi. Çalışmak en büyük ibadettir derdi.